Merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iki tane potansiyel getirisi yüksek olabilecek iki şirketi inceleyeceğiz. İlk olarak ilk şirketimiz Doğuş Otomotiv olacak. Şu anki anlık fiyatına bakalım hemen şuradan. Şu anda 140.90'dan 141 oldu. 141 liradan işlem görüyor Doğuş Otomotiv. Halka açıklık oranı %34 olduğunu görüyoruz. Son bir yıllık değişimi %121 olmuş. İki kattan fazla yükselmiş. Gayet iyi bir oran. Şunlar teknik analiz verileri. Şimdilik bunları geçiyoruz. Sadece temel olarak bakacağız. Temettü verimi burada 5.96 ama biz şuradan bakalım. %6.15 temettü verimi daha yüksek bekleniyordu. Geçen sene daha yüksek bir oran vermişti. Bu sene de iyi kar elde etmişti. Yine yüksek temettü bekleniyordu ama %6.15'te kaldı. Ama yine düşük bir oran değil Doğuş Otomotiv için. Net kar büyüme oranını gördüğümüzde neredeyse 4 kat artmış. %291 artış olmuş net karında. Gayet iyi bu da. Net kar marjı da Doğuş Otomotiv bildiğiniz gibi bir distribütör. Herhangi bir üretim yapmıyor. Yurt dışından getirdiği araçları Türkiye'de pazarlayıp satışını yapıyor. %18'lik bir oran. Bu yüzden gayet iyi bir oran. FK'sı da 2.81, PD FAVÖK de 2.90. Hemen şöyle aşağıya inelim. Bulunduğu sektör otomotiv bildiğiniz gibi. Ödenmiş sermayesi 220 milyar. Pardon, 220 milyon. Fiyat performansına bakalım. BIST 100'e bakalım. Doğuş Otomotiv'e bakalım. Son bir hafta, bir ay, 3 ay, 6 ay, son bir yıl gibi. Doğuş Otomotiv son bir haftada %9 yükselmiş. BIST 100 ise %10 yükselmiş. BIST 100'ün gerisinde kalmış son bir haftada. Fakat son bir ayda BIST 100'e göre daha iyi bir %6'lık daha iyi bir oran sağlamış getiri olarak. Son 3 aya baktığımızda BIST 100 %6'ya yakın düşmüşken Doğuş Otomotiv ondan %6 daha fazla %12 düşüş göstermiş. Son 6 ayda ise %1 BIST 100 düşmüşken Doğuş Otomotiv %6'ya yakın düşüş göstermiş. Ama uzun vadeli baktığımızda, son bir yıla baktığımızda BIST 100 %94.85 yükselmiş. Doğuş Otomotiv %121.99 yükselmiş. Yani uzun vadede Doğuş Otomotiv BIST 100'ü yenmiş. Bu grafikten daha iyi göreceğiz muhtemelen zaten. Doğuş Otomotiv'in BIST 100 endeksine göre grafiğine bakalım. 2022. çeyreğinden başlatmışlar grafiği. Turuncu olan BIST 100 endeksi grafiği, mavi olansa Doğuş Otomotiv grafiği. Şöyle baktığımızda sürekli Doğuş Otomotiv endekse göre iyi performans sergilemiş. Burada hatta biraz daha farkı açmış. Endekse göre iyi bir yükseliş göstermiş. Burada da öyle. Sonra ne olmuş? Deprem zamanına denk geliyor maalesef burası. Deprem zamanında işte 2023 Mart ayında başında endeksin altına sarkmış ama tekrar endeksle beraber yatay gitmiş bu dönemde de. Ondan sonra tekrar yükseliş başlamış, endekse göre daha iyi performans sergilemiş. Şu anda endeksin üstünde performans sergiliyor. Gayet iyi bir oran sergilemiş. Baştan beri neredeyse endeksten daha iyi performans sergilediğini görüyoruz Doğuş Otomotiv'in.
Şuradan piyasa değerine bakalım. Şu andaki piyasa değeri 30 milyar lira. Dolar olarak bakarsak 1,5 milyar dolar yapıyor. Defter değeri 13 milyar olarak görünüyor buradan. Teknik verileri yine geçiyoruz dediğim gibi. Temel analiz verilerine buna aşağıda bakacağız daha detaylı olarak ama şöyle özetlersek PK'sı şu anda 2.81, PDD'si 2.22, PD FAVÖK 2.90, hisse başına karı PK'sı 48.76 olmuş. Çok iyi bir oran yakalamış son bilançosuyla beraber. Net kar büyüme oranı zaten yukarıda söylemiştik. %291 olmuş. Net kar marjı %18, FAVÖK marjı %21.85, temettü verimi az önce söylemiştik, bakmıştık %6.15. Fiyat özetine baktığımızda şu anki fiyatı şuradan bakalım daha güncel olarak 140.80, videonun başında 141'di, yine oralarda. Şöyle hemen dönelim. Son bir yıllık bant baktığımızda en düşük 60 lirayı görmüş, en yüksek de 185 lirayı görmüş. Ondan sonra bir düşüş göstermiş. BIST 100'deki ağırlığı, BIST 100'e etkisi yani %0,82 olmuş. Zaten bu değişim oranlarına yukarıda bakmıştık. Şimdi finansallarına geçelim. Önemli kısım, en önemli kısımlardan biri bilançoda, finansallarda net satışlar kalemi olacaktır. Buna bir geçmişten olarak günümüze kadar gelelim. Nasıl bir oran göstermiş, düşmüş mü, yükselmiş mi diye. Geçmişe baktığımızda 2019'un ikinci çeyreğinden itibaren günümüze kadar ele alalım. 2 milyarla başlamış satışları. Sonra yine 2 milyar devam etmiş. Sonra neredeyse iki katlık bir yükseliş olmuş satışlarda. 3.7 milyara yükselmiş. Sonra yine yatay denilebilir. Satışlar yükselmemiş. 3.1, 2,5 milyarlık bir satış olmuş. 2020'nin işte pandemi dönemine denk gelmiş. Pandemi döneminde iki çeyrek düşüşten sonra 2020'nin 3. çeyreğinde 6.3 milyara çıkmış. Neredeyse 3 kata kadar bir satışlar yükselmiş. Araç satışları pandemi zamanında bir patlamış biliyorsunuz ve hala devam ediyor. Hala bayilerde sıfır araç bulunmuyor bildiğiniz gibi. Siz de herkes duyuyordur. Sıfır araç alamıyorsak biz de bunları satan şirketin hissesini alabiliriz. Oradan para kazanmaya çalışabiliriz. İncelemeye devam edelim. 2020 son çeyrekte 6.8 milyarlık satış. Sonra yine 6.1, 7.4'e çıkmış. Sonra bir düşüş olmuş. Sonra tekrar yükseliş yavaş yavaş artmış. 2022 ikinci çeyrekte 11.6 milyarlık satış. Sonra 11.8 derken 16 milyara çıkan satış son açıkladığı 2023 ilk çeyreğinde 19.4 milyarlık satış yapmış Doğuş Otomotiv. Gayet iyi bir oran. Bunun sürekli yükseldiğini, yani arada düşüşlere bakmazsanız sürekli olarak yükseldiğini görmekteyiz. 2019'un ikinci çeyreğine göre neredeyse 8 kat arttırmış, 9 kat arttırdığını görüyoruz satışlarını Doğuş Otomotiv'in. Hemen buradan neye bakabiliriz başka? Hemen net karına bakalım. Önemli kalemlerden birisi.
Satış yapabiliyor ama kar edebiliyor mu? Bu önemli bir şey bizim için. Hemen 2019'un ikinci çeyreğinde 25 milyon lira kar edebilmiş sadece. Sonra 40 milyon, 78 milyon, 124 milyon. Yine burada da artış olduğunu görüyoruz. Sonra bir anda 2020'nin işte pandeminin 3. çeyreğinde bir anda 5 kat artmış karı, 500 milyona çıkmış. Ondan sonra 296, 400 derken 2021'in son çeyreğinde karlarını yüksek oranda arttırmış ve rekor kar açıklayarak 1 milyar lira kar etmiş Doğuş Otomotiv. Ondan sonra yine 996, yine 1 milyara yakın kar etmiş. Ondan sonra 2022'nin ikinci çeyreğinde yine 2 kat arttırmış. 1.7 milyar lira kar açıklamış. Sonra 2.6 milyar lira kar görüyoruz. 2.3. En son 2023'ün ilk çeyreğinde ise 3 son olarak 2023'ün ilk çeyreğinde ise 3.9 milyar lirada kar açıklamış Doğuş Otomotiv. Müthiş bir oran açıkladı gerçekten. Müthiş bir bilanço geldi. İşte araba bulunmuyor. Bunlar da istediği gibi satıyorlar. Onların elinde bakıyor herkes. Her getirdiği arabayı direkt satıcı buluyorlar ve satıyorlar. Bu da bilançolarına yansıyor tabii. Şimdi en önemli kalemlerden biri yine öz kaynaklar. Öz kaynakların arttırması demek hisse senedi fiyatının yukarı gitmesi demektir özetle. Öz kaynakları artıyorsa muhtemelen o şirketin aynı oranda hisse senedi fiyatı da artıyordur. Eğer iyi bir şirketse hisse senedi fiyatı daha çok artıyordur öz kaynak artışına oranla. Bakalım 2019'un ikinci çeyreğinde 1.2 milyar olan öz kaynakları direkt baktığımızda şu anda 13.6 milyar olmuş arkadaşlar. Bir bakalım düzenli artış var mı? Öz kaynaklar kaleminde önemli şey düzenli artıştır. Düzenli artış olmasını bekleriz burada. Bakıyoruz 1.2 ile başlayan 1.3, 1.2, 1.3, 1.4, 1.9, sonra 2'nin üstüne çıkmış. Sonra 3'ün üstü, 4'ün üstü, 5'in üstü derken 5'ten 8, 8, 11, 13.6 milyara yükselmiş. Muhtemelen ne kadar artmış? Neredeyse 12-13 kat öz kaynaklar kalemi arttığını görmekteyiz. Muhtemelen bunun da hisse senedi fiyatı 10-15 kattan fazla artmıştır. Buna da bakarız. Şöyle karlılık oranlarına bakalım. Brüt kar marjına bakalım geçmişten itibaren. 2019'da satışlar bu kadar yoğun değilken, talep fazla değilken bir distribütör olarak daha makul. Zaten galeriler falan da %10 kar marjıyla çalışır genelde. Onlar da %13, 14, %11 bu oranlarda çalışıyor. Sonra araç satışları patlayınca işte pandemiden sonra onlar da kar marjlarını istediği gibi satışlar yüksek olduğu için yükseltmişler. %16, en sonunda %23-36'ya kadar çıkarmışlar brüt kar marjını. İyi bir oran yakalamışlar Doğuş Otomotiv olarak. Öz sermaye karlılığı da bizim için çok önemli bir rasyo. Hemen ona bakalım. Onun da arttığını görüyoruz sürekli. Her kalemde olduğu gibi olumlu olarak o da artmış. En son açıkladığı bilançoda %100'ün üstüne çıkmış. %121,25 bir öz sermaye karlılığını görüyoruz Doğuş Otomotiv'de. Şimdi çarpanlarına geçmiş yıllara göre yorumlayalım arkadaşlar. 2019'un ikinci çeyreğinden itibaren yine bakalım FK'sına. Piyasa değerine bakalım. Bu arada 2022'nin son çeyreğinde 43 milyara kadar çıkmış piyasa değeri. Şu an gördüğünüz gibi 26 milyar ama bu son 113 liraya göre açıklamış. Şu an fiyatı oradan yükseldi. 140 liralara çıktı. Şu anda borsa kapanmış. 141.60'tan pardon 141.10'dan kapanmış Doğuş Otomotiv. Şu an yani piyasa değeri 30 milyar civarlarında arkadaşlar. FK'sına geçtiğimizde geçmiş dönemden itibaren bir ortalama alalım. 5, 9, 4, 6, 4.74, 3.29 gibi gitmiş. Yani ortalama 4, yani 5 diyelim bunun FK'sına, biz ortalama FK'sına. Şu andaki FK'sı 2.51. Yani FK'sına göre 2 kat potansiyel FK'ya göre yorum yapabiliriz. 2 kat potansiyelli Doğuş Otomotiv hissesi 2 kat daha yükselebilir diyebiliriz. PDD'sine göre de bir yorum yapalım. 0.95, 1.30, 1.68, 1.11, 1.5 civarlarında ilerlerken bir anda ikilerin üstüne 3'lere doğru gitmiş buralarda karları da artınca. Buralarda 3.31'e çıkmış. Son 2022'nin son bilançosunda 3.70'e çıkmış. Buna da 3 diyelim arkadaşlar ortalamasına. Şu anda 1.98. Buradan da 2 kat potansiyel yazabiliriz. Şu anki geçmiş dönem PDDD'lerine göre. Buradan da 2 kat potansiyelli olabilir dedik. Hisse başına kâra bakalım. Yine önemli bir oran bizim için. Çok düşük oranlardan gördüğünüz gibi 1 lira, 1.59 gibi hisse başı karlardan, HBK'lardan en son bilançoda 35'ten 48'e yükseltmiş. Müthiş bir oran gerçekten. Hisse başına kar nasıl belli oluyor arkadaşlar? Son çeyrekteki karı toplam hisse senedi adetine bölünüyor. O da bize hisse başı karı veriyor. O da önemli bir oran bizim bakmamız gereken. 48.76 çok iyi bir oran bizim için. İlk şirketimiz böyleydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizlerle yorumladık. En az 2 kat bir performans daha bekliyoruz. 2 kat daha yükselmesini bekliyoruz bu fiyatlardan. İlk potansiyeli yüksek hisselerimizden ilki Doğuş Otomotiv oldu. Sizlerin önünde yorumladık. Yani yükselir yükselmez artık bilmiyoruz. Finansallarına göre bize böyle bir şey işaret ediyor. İsterseniz ikinci şirketimize geçelim. Arkadaşlar ikinci şirketimize geçerken Halk Yatırım Skor Kart'tan siz de istediğiniz şirketler için bu oranlara bakabilirsiniz. Yani reklam falan değil zaten tahmin ettiğiniz gibi. Sadece güzel bir site yapmışlar Halk Yatırım olarak. Buradan size istediğiniz şirketleri şuradan aratarak istediğiniz şirketi seçip Yani bilanço dönemine göre de kıyaslayabilirsiniz. Gayet kolay ve basit olarak inceleyebilirsiniz istediğiniz şirketleri. İkinci şirketimiz burada da gördüğünüz gibi İskenderun Demir Çelik. Neden Ereğli Demir Çelik'i seçmedik? İkisi de zaten Ereğli İsdemir'in sahibi, büyük ortak Ereğli. Biz genelde, özellikle ben küçük hisseleri seçiyorum. Mesela Koç Holding değil, onun bir iştirakini seçmeyi doğru buluyorum. Burada da küçük iştiraki. Zaten Ereğli'nin karının büyük kısmı İskenderun Demir Çelik'ten geliyor. Onu seçtik. Ona göre gidelim. Hemen bakalım. Fiyatına, son güncel fiyatına bakalım şuradan. Son 33.76 kapatmış bugün. %5.70 yükselmiş. Borsada zaten son iki gündür seçimden sonra yükselmeye başladı. Çok düş olmuştu uzun süredir yılbaşından beri. İki gündür bir toparlanma içinde. Hemen halka açıklık oranına bakalım. Halka açıklık oranı %5 sadece İskenderun Demirçelik'in. Aslında bunun %10'una üstüne çıkması lazım. Borsada öyle bir kural var. %10'un üstünde halka açıklık oranının olması gerekiyor. Yıllık değişimi sadece %19'da kalmış. Az önce bakmıştık, BIST 100 %90'dan fazla yükselmişken İskenderun Demirçelik sadece %19 yükselmiş. Yani enflasyon vesaire derken neredeyse yatırımcıdan hiç kazandırmamış. Hatta enflasyondan bayağı bir zarara uğratmış diyebiliriz son bir yıl içerisinde. Yine teknik verileri geçiyorum. Temettü verimi %7.92 yazıyor ama bu sene temettü dağıtmadı bildiğiniz gibi. Yılların temettü şirketi Ereğli ve İsdemir bu sene bilançoları zayıf gelince temettü vermeme kararı aldılar. O yüzden bu temettü verimi yok olarak algılayabiliriz. Bu sene temettü dağıtmadılar ama seneye muhtemelen iyi bir yüzdeyle temettü tekrar vereceklerdir. Öz sermaye karlılığına baktığımızda %7.21 olmuş. Net kar marjı %5.69, FK'sı şu an 30, yani zarar açıkladığı için son bilançolarında. O yüzden bu gelecek bilançolarda ettiği karlarla çok daha düşük seviyelere inecektir. FD FAVÖK'te 21.74'müş. Hemen dahil olduğu sektör bildiğiniz gibi metal ana sanayi, çelik üreticisi, Türkiye'nin en büyük çelik üreticilerinden Ereğli ve İsdemir. Fiyat performansına bakalım. Onu da BIST 100'e göre karşılaştıralım. BIST 100 son bir haftada %10 yükselmiş. İsdemir %22.49. Yani bir toparlanma içerisine girmiş, dönüş başlamış olabilir. Buradan bak gördüğümüz üzere. Son bir ayda BIST 100 %6 yükselmişken İsdemir yine daha iyi performans sağlamış, %14 yükselmiş. Ama son 3 aya baktığımızda %5 düşen Borsa İstanbul Endeksi İsdemir'de baktığımızda %24'ten fazla düşüş olmuş son 3 ayda. O yüzden son bir hafta ve bir aya göre daha iyi bir getiri var. Düşüşünü telafi etmek açısından. Son 6 ayda ise İsdemir Borsa İstanbul'dan yüksek getiri elde etmiş. Son bir yıla baktığımızda çok kötü bir oran karşımızda. Borsa İstanbul %94 iken İsdemir sadece %19 getiri sağlamış yatırımcılarına. Şuradan grafikten yine daha iyi anlarız. Turuncu olan Borsa İstanbul grafiği arkadaşlar, endeks grafiği. Alttaki mavi olansa İsdemir'in grafiği. Baktığımızda geçen seneden beri 2022'nin ikinci çeyreğinden beri Hep endeksin bayağı altında kalmış arkadaşlar. Hep altında kalmış. Şurada bir toparlanmaya çalışırken depremde bu da düşüş göstermiş. Çünkü deprem bölgesindeydi bildiğiniz gibi İsdemir Hatay'da. O da etkilenmiş. Bir ay üretimlerini durdurmuştu. Bu sebeple bundan sonra bir düşüş başladı. Bayağı bir geride kaldı endekse göre de. Ama son zamanlarda gördüğünüz gibi son bir haftadır özellikle baş kaldırmış grafik. Yani endeksi yakalayacağını düşünüyorum ben bu şekilde gidişin. Endeksin de üstüne çıkacağını bir süre sonra gelecek iyi bilançolarla beraber endeksin üstüne çıkacağını düşünüyorum. İskenderun Demir Çelik için bu grafik hiç iyi bir grafik değil. Tekrar toparlanacaktır. O yüzden şu anda yatırım yapılacaksa şu anlarda yapılmalı. Bunun üstüne çıktığında zaten bizim için geçmiş olacak arkadaşlar. Piyasa değeri 98 milyar lira. Defter değeri 52 milyar lira. Burada gördüğünüz gibi teknik verileri yine geçiyorum. Temel analiz verilerine yine özetle bakalım. FK 30.72 ama şu an dediğim gibi ileride düşecektir. PDD'si 1.89 sadece. PD FAVÖK 21.74. Hisse başı karı 1.11. Net kar marjı yıllık 5.69 olmuş. Temettü verimi yok. Bu sene temettü vermedi. Fiyata baktığımızda bir yıllık banta baktığımızda son bir yıl içerisinde en düşük 21.64'ü görmüş. En yüksek de 55 lirayı görmüş ama 55'ten sonra hızlıca yükselmişti. Sonra hızlıca geri geldi 30 lira altlarına neredeyse. BIST 100 ağırlığına baktığımızda %0.39'luk bir etkisi var BIST 100 endeksine. Şimdi finansallarına bakalım İsdemir'in. Yine geçmiş dönemden 2019'un ikinci çeyreğinden itibaren satışlara baktığımızda yine en önemli kalemlerimizden 4.4 milyar satış varmış o zamanlarda. Sonra 4 milyar, 3.8 yani 4 milyar civarı satışlarla devam etmiş. Ne zamana kadar? 2020 son çeyreğe kadar. 2020 son çeyrekte 5.3 derken buradan iyi bir artış başlamış. 2021'in ikinci çeyreğin ortalarına doğru 8.9, 10.5, 11.5 derken 2022'nin ilk çeyreğinde yani geçen sene bugünlerde 15.5 milyarlık satış yapmış İsdemir. Sonra 19.2 ile rekor bir satış gerçekleştirmiş. Sonra zaten son bir yıl içerisinde satışları azaldı. Hisse senedi fiyatı da bu yüzden iyi artış sağlamadı. 2022'nin ikinci çeyreğinde rekor satış yapmış 19.2 milyarla. Ondan sonra son 3 çeyrektir. Pardon, son 2 çeyrek düşüş olmuş 17.9 olarak. Ondan sonra artık toparlanma emarelerini buradan da görebiliriz. Son çeyrekte önceki çeyreğe göre bir yükseliş olmuş tekrardan. Satışlarda bir artış görüyoruz. Yani bunu da net karına bakalım. Geçmiş dönemden gelelim. 947 milyonla başlamış. Sonra bir yarıya düşmüş.
200 milyona kadar düşmüş. Sonra yine bir toparlanma. Yani döngüsel bir şirket olduğunu da anlayabiliriz Ereğli'nin ve İsdemir'in buradan. Yani bazı dönemler çok yüksek karlar açıklamış, bazen de çok düşüşler olduğunu görüyoruz. Ama genel olarak yukarı doğru gittiğini görüyoruz. Şuralarda 900, 400, 200 milyon lira karlardan bir anda 2 milyon, 3 milyona çıkmış. Pardon, milyar bunlar arkadaşlar. 2-3 milyarlara çıkmış net karları. Ama son çeyrekte gördüğünüz gibi son 3 çeyrektir bir düşüş var. 600 milyon kar açıklamış. Ondan sonra 2022'nin sonlarında 243 milyon lira zarar. Son çeyrekte ise 845 milyon lira zarar açıkladı. Bunun artık düzeleceğini düşünüyoruz ileriki dönemlerde. Yani İsdemir'in enerji maliyetleri bildiğiniz gibi bütün şirketlerin karlarını azalttı. Ereğli ve İsdemir gibi çelik üreticileri için de en önemli girdi, en önemli maliyet kalemi de enerji oluyor. Enerji maliyetleri de arttığı için ve çelik fiyatları da düştüğü için ikisi aynı anda denk gelince kötü bir sene geçirmiş oldular çelik şirketleri. Ama toparlanacaklardır. Enerji fiyatları da doğalgaz vesaire biraz geri geldi. Bayağı bir düşüş oldu. Bunlarla beraber, satışlarıyla beraber toparlanmalar artacaktır. Bu da hisse senedi fiyatını ister istemez yansıyacaktır. Seneye de güzel bir temettü bekliyoruz açıkçası biz yatırımcılar olarak Ereğli ve İsdemir'den. Buradan en önemli kalem dediğimiz yine Doğuş Otomotiv'de anlatırken öz kaynaklar. Son olarak 52 milyarmış. Bakalım 2019'da neymiş? 15 milyarmış. Gördüğünüz gibi düzenli olarak arttırmış. Bizim istediğimiz şey burada var mı? Var. 15, 16, 17, 19, 21 derken 39, 51, 52 milyar lira öz kaynağa ulaşmış İskenderun Demir Çelik. Hisse senedi fiyatı da öz kaynakları kaç kat artmış? 15'ten 52'ye 3 kattan fazla arttığını görüyoruz. Hisse senedi fiyatı da muhtemelen 3 kattan fazla artmıştır arkadaşlar. Buna da bakabiliriz. Karlılıklarına bakalım hemen özetle. Brüt kar marjı zarar açıkladığı için son iki çeyrekte eksi olarak görüyoruz. Ondan önce ortalama %15-20 civarıymış. Bazen %40'lara çıkmış. 20 diyebiliriz. 20-25 civarı. Bunun da tekrar düzeldiğini düşünürsek yani 10 milyar kardan %20 kar marjına göre iyi bir oran olacaktır. İyi bir kar açıklayacaktır. 10 milyar satışa göre bile ki satışını da arttıracaktır muhtemelen. Hemen bir yine önemli olan öz sermaye karlılığına bakalım. %27'ymiş 2019'da. Sonra işte %10'lara düşmüş. %10-15 civarlarındaymış. Sonra iyi dönemlerinde pandemiden sonra 2021'de %29, %20, %30'lara yakın olmuş. Son üç çeyrektir düşüş var işte 18, 14, %7'ye kadar düşmüş öz sermaye karlılığı. Dediğim gibi tekrar tekrar bu tekrar yükselecektir. Hemen çarpanlarına geçelim son olarak yine. Geçmiş verilerine göre.
Hisse senedi fiyatına bakabiliriz. 2019'da 5 liraymış. Dediğim gibi 32 en kötü dönemi dedik. Son 2023'ün son açıkladığı bilançoda bile fiyatı 32.20'ymiş. Şu anda en son baktığımızda tekrar bakalım. Fiyatı şu an 33.76'dan kapatmış, bugün işlem görüyor. Ettiği kazancı buradan görmekteyiz ki bu da artacaktır. Yani uzun vadeli bakmayı öğrenmemiz lazım hisselere. Kısa vadede mesela son bir yılda neredeyse %20 kazandırmış sadece. Çok kötü bir kazanç olarak görsek de 2019'dan beri elinde İskenderun demir çelik tutan insanlar için aldığı temettülerle ve bu kazanç oranıyla beraber iyi bir oran yakalanmış olduğunu görüyoruz. Piyasa değeri 93 milyarmış son bilanço geldiğinde. 2019'da sadece 20 milyarmış. Yani 4-5 kat gittiğini görüyoruz oradan da. FK'larına bakalım, ortalama FK'larının geçmiş verilere göre. 2019'da 5.47 demiş, 5.86, 10, 9, 15, 12, 6, 4. Buna da ortalama FK'ya biz 10 diyelim. Şu anda 29-30 civarlarında FK görünüyor ama işte bu ettiği karlarla düşecektir. Onun altına inecektir muhtemelen. Tabii hisse senedi fiyatı çok artmazsa hızla onun altına inecektir. O yüzden şu anda ucuz olduğunu söyleyebiliriz İskenderun Demirçelik'in. PDD'sine baktığımızda o da 1.33, 1.17, 1.5 civarlarında gezinmiş gördüğünüz gibi. Bir ara 2.14'e çıkmış. Şu anda 1.79 görünüyor. Ve PDD'si ortalamalarına yakın gibi görünse de bu gelecek karlarla, artan öz kaynaklarıyla vesaire düşecektir. Buna göre de potansiyelli olduğunu söyleyebiliriz. Hala ucuz olduğunu söyleyebiliriz. Hisse başı karına bakalım. Eksi, eksi, işte zaten zarar açıklamış son iki çeyrekte gördüğünüz gibi. Ama biz geleceğe satın alıyoruz. Hisseler böyle işler. Kar ettikten sonra artık tren kaçmış demektir. Biz şu an o karlar gelmeden, hisse başı karlar yükselmeden yatırımımızı yapıp hisse başı karlar yükseldiğinde zaten satışları gerçekleştireceğiz ya da uzun vade tutmaya devam edeceğiz. Sadece ucuzdan maliyetleneceğiz arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Beğendiyseniz bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenip yorum atabilirsiniz. Abone olabilirsiniz kanalımıza. Desteğinizi bekliyoruz. Siz de bu siteden Halk Yatırım Scorecard yazarak istediğiniz şirketleri buradan analiz edebilirsiniz. İyi günler, teşekkürler.